Murat Bey. Murat Bey. Murat Bey bakar mısınız? Murat Bey. Murat Bey. Murat Bey, 2 yıldır uyuyormuşsunuz. Murat Bey. 2 yıldır uyuyormuşsunuz Murat Bey. Neden uyuduğunuzu bize söyler misiniz?
Kimsin lan sen?
Shockvoice TV ana haberden geliyorum ben.
Kim?
Shockvoice TV.
Şok ne?
Ana haber shockvoice TV. 2 yıldır uyuduğunuz söylendi bize. Neden uyuyorsunuz? Murat Bey?
Safiye. Sara.
Leyla Hanım.
Leyla! Sen nereden biliyorsun lan benim karımın adını?
Leyla Hanım çağırdı bizi. 2 yıldır uyuyor kocam, gelin uyandırın diye.
Sana ne lan?
Merak ediyoruz Murat Bey.
Sana ne?
Murat Bey, insanlar merak ediyor. 2 yıldır uyuyormuşsunuz.
Merak mı?
Evet.
Uyuyorum arkadaşım. Uyuyorum. Var mı sana bir rahatsızlığım benim?
Hayır da merak ettik yani.
Niye merak ediyorsun ya? Niye merak ediyorsun sen? Sana kardeşim benim uykumdan ya. Al hadi git. Al git. Safiye. Saliha.
Leyla Hanım.
Leyla! Aspirin. Suyu ver lan.
Buyurun.
Arkadaşım gidin lan. Git adam delirtme. Git. Uyku böyle bir şey işte. Kaçtım kaçtım. Uykum kaçtı. Uykum kaçtı ya, sizin yüzünüzden uykum kaçtı. 2 yıldır uyuyan adam burada, uykum kaçtı sizin yüzünüzden. Allah sizi kahretmesin ya. Allah, Allah benim başım her taraf kram. Ay. Ah. Oğlum. Kaçtım ben seni bıraktım mı? 5. Kaçtın şimdi? 8. Amma büyümüşsün sen ya. İyi.
Aa. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun, git. Senin yüzünden uyku kaçtı zaten, git. 2 yıldır uyuyan adamın uykum kaçtı ya. Gel de uyu şimdi. Gel de uyu şimdi. Haber değerim var şimdi bunun. Haber değerim var. 2 yıldır uyuyorum ya. Allah ya, hadi uyu şimdi ya.
I can't get no sleep.
Allah sizi kahretsin ya. Allah belanızı versin sizi. Allah belanızı.